Sevgili doktorcum, HPV hangi hastalıklara sebebiyet verir bilgilendirebilir misiniz?
Sevgili Ayşenur'cum, HPV daha ziyade genital siğillere yol açar. Kadınlarda vulva, vajen, serviks ve anüs bölgesini tutar iken erkeklerde de penis ve perianal bölgeyi etkileyebilir. Özellikle düşük riskli olan human papilloma virüs daha ziyade genital siğillere yol açar iken yüksek riskli olan HPV tiplemeleri ise hastalarımızda genital bölgenin kanserlerine yol açabilir ki rahim ağzı kanserinin tek sebebi aslında yüksek riskli olan human papilloma virüstür. Bu sebepten ötürü HPV'si pozitif olan hastalarımızın tiplemelerinin belirlenmesi ve buna göre de mutlaka HPV'nin tedavisi ve genital bölge kanserleri açısından da sık aralıklarla takip edilmesi tavsiye edilir.
Çok teşekkür ederiz.